Ice in my veins, I've been driving this train.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7. sahne 7.2.6 kolay yoldayız arkadaşlar. Yani burası benim için kolay yoldu. Burada Angela'nız varsa arkadaşlar burayı Angela'yla ve Doktor Doom'la, isterseniz Doktor Doom olmasına gerek yok. Angela olduğu zaman burayı çok rahat geçersiniz. Neden rahat geçersiniz? Arkadaşlar burada Ikaris karosu var. Ikaris karosunun da en güzel çaresi Angela arkadaşlar. Bu arada konuşamadım maalesef. Niye öyle oldu? Devam edelim. Ikaris karosunun neden en güzel Angela? Çünkü bozma hasarı yemiyoruz arkadaşlar. Üzerimizdeki hiddetlerin süresi bittiği anda bozma yiyorsunuz ve bu bozmaları sıfıra indirmek istiyorsanız kopyalı bir Angela'ya ihtiyacınız var. Karo da diyor ki arkadaşlar sentez, isabet ve sentezi, hiddet sentezi diye bir karo var. Vurdukça üzerinize hiddet alıyorsunuz ve bu gördünüz mü mükemmel bir hasar verdi. Vurdukça üzerinize hiddet alıyorsunuz. Bu hiddetler isabet, yani el becerisi yaparak hünere çevirebilirsiniz ve hünere çevirdikten sonra da böyle mükemmel devasa hasarlar verebilirsiniz arkadaşlar. Olayımız çok basit ama tabii ki biraz da el becerisi istiyor. Buralarda kesinlikle kesinlikle ama benim tavsiyem bu yolda Angela arkadaşlar. Angela'yı küçümsemeyin. En kötü R2 atın 6 yıldızsa, eğer ki 5 yıldızsa R5 atın. 6 yıldızda R3 atın demeyeceğim çünkü 6 yıldızda kozmik açısından çok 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 şey var, hero var. Yani Herkül'ünden tutun CGR'sine, CGR'sinden tutun Kaptan Marvel'ine, Kaptan Marvel'den tutun Herkül'üne katı neydi o arkadaşlar? Hyperion'a kadar birçok mükemmel hasar veren kozmik hero'lar var arkadaşlar. O yüzden varsa şey atın diye diyemeyeceğim. Çünkü belki ona potunuzu harcamak istemezsiniz. Ama kesinlikle değen bir karakterdir Angela. Üzerine takviyeler açıyor. Takviyelerin yanında da ne kazandırıyor? Mesela takviye açtıktan sonra yenilenme açıyor. Karşı tarafa zırh kırma veriyor. Yani birçok kozmik hero'nun yapabildiği şeylerin çoğunu bir arada toplamış yapabilen, fakat hasarı karoya göre değişen bir hero arkadaşlar. Tamam, çok güzel vuruyor ama karo özelliğini üzerine alırsa mükemmel devasa hasar verebiliyor Angela. Bu arada Doktor Doom'u anlatmadım burada. Doktor Doom oynuyordu ama Doktor Doom'u anlatmadım. Burada yapmamız gereken şey şu.
Vuracağız karşı tarafa arkadaşlar. Hiddeti alacağız. Hiddetler üzerimizden gitmeden, bir tanesi bile gitmeden geri çekil, geri çekil, geri çekil yapacağız. Ama bunu hangi hero ile yapacağız? Angela varsa geri çekilmenize hüner biriktirmek için gerek var. Ama Angela varsa bu hiddetler size zarar vermeyecek. Kopyalı bir Angela arkadaşlar. Bakın el becerisi yapıyorum. Hiddet isabetle birleşiyor, hüner oluyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi vuracağım. Bak hiddet alıyorum üzerime. Şimdi el becerisi yapacağım. İzleyin. Bakın el yapamadım orada. Bir daha bakın gördünüz mü? El becerisi yapıyorum, hünerim artıyor. El becerisi yapıyorum, hünerim artıyor. Olayımız bu. Hüner arttıkça Angela'nın hasarlarını oturun izleyin arkadaşlar. Zaten Ultron'da gördünüz. Orada konuşurken anlatamadım ama kesinlikle mükemmel, devasa üst düzey hasarlar veriyor. Diğer bir karo ne arkadaşlar? Karşı taraftaki bize özel saldırı atmadan bizim özel saldırımız dolmuyor. O yüzden karşı tarafa özel saldırı attırmaya bakacaksınız ve hünerleri attıracaksınız. Özel saldırı dışında, yani özel saldırı dışında vuruşunuz çok düşüyor. Bakın 147.000, 161.000 ve 99.000'de daha hasar olsa vuracak yani. Öyle vuruyor arkadaşlar. Mükemmel vuruyor yani. Anlatılmaz yaşanır. 5 yıldız R5 bir hero'dan bahsediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Nerede kalmıştık? R5 Angela'da kalmıştık arkadaşlar. Kendisi mükemmel devasa hasarlar veriyor. Bu karoyla birleşince arkadaşlar. Ikaris karosunun hiçbir etkisini üzerine almıyor. Çünkü bozma yemiyor arkadaşlar. Bu kopya özelliğiydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani kopya özelliği arkadaşlar. Çok güzel bir özelliği var. Kesinlikle Angela'yı burada deneyebilirsiniz. Angela ile burayı tek başına gidebilirsiniz. Hiç başka bir hero kullanmanıza gerek yok. Ben de olduğu için mesela Kaptan Marvel biliyorsunuz ki enerji hasarı yediği için Doktor Doom'u tercih ediyorum. Daha güzel gidiyor. Çünkü şok verdiğiniz zaman hasarlar böyle eriyip gidiyordu Kaptan Marvel. O yüzden. Ama burada olmasa da olur. Bakın birazdan izleyin şimdi neler vuracak. Çünkü hünerler birleştiği zaman mükemmel hasarlar veriyor arkadaşlar. Siz karşı tarafa vuracaksınız, hiddetleri alacaksınız ve bu hiddetleri el becerisiyle hünere çevireceksiniz. Hiddeti aldınız ya, kaçış kaçış yapacaksınız. Yani el becerisi yapacaksınız. El becerisi hünere dönüşecek ve mükemmel devasa hasarlar vereceksiniz. Gambit orada bana iki kere çaktı. Olsun, sıkıntı değil. Hallettik. Onun da icabına baktık. Bakın şimdi burada Doktor Doom'u tercih etmemin sebebi enerji hasarı nasıl yiyor görmeniz lazım.
Vurduğunuz zaman gördünüz mü arkadaşlar? 6000, 6000, 6500'e yakın şoklar hasar veriyor. Yani siz burada üzerinize hiddeti biriktirmeyebilirsiniz. Biriktirecekseniz de el becerisi böyle hüner yapabilirsiniz. Eğer biriktirmek istemiyorsanız şunu da ekleyeyim. Bakın böyle ağır saldırı atarak üzerinizden hiddetleri kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Hüneri hiddetleri böyle kaldırarak bozma yemeyeceksinizdir. Ama benim tavsiyem 2-3 vurun, hiddetleri alın, ondan sonra el becerisi yapın. O hiddetleri hünere çevirin ve böyle devasa hasar verin ve bir anda eriyip gitsin arkadaşlar. Muhafız. Bundan sonra bir sıkıntılı hero var. Burada en sıkıntılı hero G99, çünkü biliyorsunuz ki L1 atmayı çok seviyor. Burada ben tekte alamadım ama tekte alınmayacak bir hero değil. Dikkatli oynarsanız her şekilde tekte alınacaktır. Biraz sıkıntılı. Onun da kalanını Herkül'le hallettim. O olayımız çok basit. Bakın siper yapıyorum, hiddeti alıyorum. Burada ağır saldırı atmamın sebebi biliyorsunuz G99 görünmez oluyor vurduğunuzda. Onu engellemek için. Bakın şu an her el becerisiyle bir tane hüner alıyorum. 3 oldu. 4 oldu gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Vuruyoruz. Ondan sonra o hiddetleri ağır saldırı atarsanız hiddetler kalkıyor ama G99'un özelliğinden kaynaklı görünmez olmaması için onu engellemek için ağır saldırı atıyorum. Atmak zorundasınız çünkü vurduğunuzda görünmez olup tekrar size saldırıyor maalesef. L1 attığı için sürekli sürekli vicdansız L1 attığı için ona özel saldırı atmak biraz sıkıntılı olabiliyor. Onu L2'ye doğru iterseniz sizin avantajınız olacak. Kesinlikle. Bakın hiddetleri şu an el becerisi yaparak hünere çeviriyorum. Vurursam burada mesela iyi bir hasar verirdi. Yine ilk baştaki hasar gibi değil ama yine de fena hasar vermiyor. Normal düz vuruşlar hasar vermiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi özel saldırı hasar veriyor ve özel saldırı atmak için de karşı tarafın özel saldırı atması lazım. Sizin özel güç barınız dolması için. Güç barınız dolduğu zaman da hünerlerle birlikte çok yüksek hasarlar vereceksinizdir. Corvus da mükemmel olur arkadaşlar. Corvus da hünerleri biriktirdikten sonra bir L2 atarsanız içinden geçersiniz diye düşünüyorum. Düşünmüyorum, hatta izledim yani. <laughs> Orayı belirtmiş olayım.
Evet, devam edelim. Biraz uzun oldu burası çünkü G99 biraz sıkıntılı bir karakter. Gördüğünüz gibi görünmez oldu. Herkül'le burayı biraz hızlandırabilirim arkadaşlar. Herkül'ün olduğu bölümü hızlandırayım olmadı. Orayı da bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere.